Evet. Hayır, sorun olmaz. Bay Mehta, lütfen Delhi projesinin mali durumunu yayınlayın. Teşekkür ederim. Evet.
Bayhan? Bayhan?
Ben aslında toplantıdan sonra eve gelecektim. Buraya neden geldim bilmiyorum. Belki sen de burada olduğun için. Belki de ben seni çok özlüyorum Bayan Faruki.
Ben de seni çok özlüyorum Bayhan.
Allah'ım. Gecenin bir vakti birlikteler.
Şirin? Ah! Tövbeler olsun. Görüyor musun Şirin?
Ne oldu yenge? Belki Asaf Zoya ile acil bir şey konuşmak istiyordur. Eve gelmek istemiyor, bunu biliyorsun. Bu yüzden dışarıda konuşuyorlardır.
Sana inanamıyorum Şirin. Ha? Gündüz birbirlerine nasıl sarılıyorlardı görmedin mi? Galiba o yetmedi sana Şirin, değil mi? Buna bak. Seyret. Aralarında gerçekten bir şey yoksa birbirlerine neden sıkı sıkı sarılıyorlar? Baksana şunlara, baksana.
Yeter, bakmak istemiyorum.
Bana yeter demenin ne anlamı var? Durdurmak istiyorsan git onları durdur. Bu evde kimsenin onlara dur diyeceği falan yok çünkü.
Ne oldu? Yorgun gibi bir halin var.
Hayır, yok öyle bir şey.
Evet. Çok yorulmuşsun. Tamam, şöyle yapalım.
Al, su iç.
Bana böyle davranıyorsun ama bu benim hoşuma gitmiyor.
<laughs> Ne olmuş yani? Neden garipsedin? Buyur, iç.
Ah, telefon. Bir dakika. Alo Nüzhet.
Selamün aleyküm abla.
Aleykümselam. Abim nasıl?
Abim çok iyi abla. Söyledim ya, iyi işte.
Nüzhet, siz benden bir şey mi saklıyorsunuz? Kimse tam bir şey anlatmıyor. Tam olarak abime ne oldu?
Ablacığım sana söyledim ya, abim çok iyi. Küçük bir yara işte. Biraz sorun çıkardı. Ama abim gerçekten çok iyi.
İyiyse neden telefonlarıma cevap vermiyor Nüzhet?
İyiyse neden telefonlarıma çıkmıyor diyor.
Ver canım.
Hadi sen konuş.
Ben dinlenmesini söyledim. Yavrum, telefonla konuşursa nasıl dinlenecek? Bak sen şimdi Ayhan'ı düşünme. Onun yerine yeni hayatını düşün. Bak yavrum, sen bizi annenleri düşünme. Kocanın ailesiyle ilgilen. Bak canım, sakın şikayet etmelerine fırsat verme.
Tamam büyükanne.
Tamam yavrum.
Güle güle.
Güle güle.
Sen iyi misin Nikat?
Ben iyiyim. Merak etme.
Değilsin. İyi görünmüyorsun. Hadi bakalım, suyunu iç. Hadi bakalım, korkma korkma. Her şey güzel olacak.
Aa, çok özür dilerim. Ayağım nasıl kaydı bilmiyorum. Ben hemen temizlerim.
Yok yok, önemli değil. Boş ver, boş ver. Başka bardak getiririm, tamam mı? Merak etme sen.
Ay, yok, boş ver. Zaten susamadım. Paspası getireyim.
Allah'ım ya. Kapı nasıl kapandı? Şimdiye kadar herkes uyumuştur. Eğer zile basarsam herkesin sorularına cevap vermek zorunda kalırım. Nereye gittin, kiminle görüştün falan filan. Telefonumu da içeride bıraktım.
Hümeyra?
Ayan, bir şeye ihtiyacın var mı?
Dikişlerim biraz acıyor.
Sana ilaç vereyim. Ayan, hangi ilaç biliyor musun?
Zoya biliyor. Lütfen onu çağırıp sorar mısın? Lütfen.
Gidip çağırayım. Bir dakika getireyim onu. Hemen dönerim, tamam mı?
Ne? Zoya hala burada mı?
Benim odamda. Hemen çağırırım.
Evinde olması gerekiyor. Bu sabah gitmesi lazımdı.
Aa, lütfen uzan, uzan lütfen. Çağırıyorum. İlacını alman lazım. Çağırıyorum Zoya'yı.
<coughs>
Ayan, Zoya odamda değil.
Bak, o buralardadır.
Her yere baktım. Hiçbir yerde yok.
Evde değil mi?
Onunla ilgilenmen gerekir Hümeyra.
Ayhan lütfen otur. Uzan lütfen, yalvarırım. Doktor yasakladı. Otur ve dinlen hadi.
Nasıl? Yani nerede? Bulmam lazım onu.
Beni dinle. Ben bakarım Zoya'ya, tamam mı? Sen uzan.
Lütfen o bana emanet Hümeyra.
Bakacağım.
Ah, geldin mi? Seni bekliyordum ben de. Aslında sana sorayım dedim. Bu düğün kıyafeti bende nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi? Ah, Jamie, bak şöyle yap. Bence kendine bu renkten al. En azından bir düğünün düzgün gitsin. <laughs>
Tenvir, biliyor musun? Saçmalıkların artık bir şey ifade etmiyor. Eğer delireceğini bilseydim, evimin anahtarını sana asla vermezdim. Yarın her şeyi değiştireceğim. Lütfen çık dışarı.
Jamie, ne sanıyorsun? Kilitleri değiştirince kaderin de değişecek mi? Hayır Jamie. Senin kaderin benim. Yalnızca ben. <laughs> Neyse bırak bunları. Söyle hangi elbise yakışır bana? Bu mu? Bir de bu var. Bu pembe de çok hoş. Bak çok güzel olacak bu.
Tenvir, sana daha kaç kez anlatmam gerekiyor. Ben sadece Zoya'ya aidim.
Hayır Jamie. Ona aittin. Artık Zoya Faruki, Ayan Ahmet Han'ın oldu.
Bu arada Jamie, Zoya Faruki seninse neden şu an seninle değil söyler misin? Nikat'ın düğününden sonra sana dönmesi gerekiyordu değil mi? Allah'ım, hala sana dönmedi mi? Ah, evet. Biraz önce onunla görüştün. <gasps> Ne oldu? Eli boş döndün. Zoya Faruki seninle gelmedi mi? <laughs> Bu arada Jamie, kimse kaderine galip gelemez. Sen bile. Artık kabul et. Senin kaderin benim.
Tenvir istediğin asla olmayacak.
Senin istediğinde asla olmayacak. Ben seninle sadece bir gece beraberdim. Zoyan yüzünü bile görmek istemedi. Bir düşün Jamie. Ne sanıyorsun? Zoya'yı kabul edebilecek misin? Allah bilir Ayan'la kaç gece geçirdiğini bildikten sonra. Karısı olarak aynı yatakta. Jamie dikkat et.
Bir daha karşıma çıkarsan hamile olduğuna falan bakmam, polisi ararım. Şaka yapmıyorum.
Jamie dinle Jamie. Ah, Tanu senin için yerin dibine girdi Jamie.
Ayan, Ayan bak, ben Zoya'ya bakacağım. Lütfen sen uzan. Herkes uyanacak. Zoya'ya bakacağım diyorum.
Mutfakta mı? Mutfakta mı yoksa?
Hayır, mutfağa baktım. Orada yok. Ben gidip bakarım lütfen. Lütfen sen bekle, uzan.
Ya lütfen, lütfen.
Ah, Ayan lütfen beni dinle lütfen. Ben Zoya'ya bakarım diyorum. Dışarıdadır. Şimdi gidip bakıyorum hemen.
Zoya?
Ayan?
Sen bu fırtınada dışarıda ne yapıyorsun?
Sen neden yatağından kalktın?
<coughs> Ben <coughs> seni merak ettim.
Ayan, böyle dışarı çıkmamalıydın.
Gel. İçeri gel.
Tamam.
<coughs>
Nasıl bu kadar dikkatsiz olursun Ayan?
Zoya, dışarıda ne işin vardı?
Aslında dışarı çıktım. Kapı içeriden kilitlendi. Dikkat et. Zile basıp kimseyi rahatsız etmek istemedim. Telefonumu da içeride bıraktım. Dikkat et.
Ne zamandır dışarıdasın?
Ben...
İlgilenmen lazımdı. Zoya'nın dışarıda olduğunu bilmen lazımdı. <coughs> O bana emanet.
Allah'ım ya, senin neyin var Robert? İyi değilsin işte ve sinirleniyorsun. Selman Han olma lütfen. Anladın mı? Hadi şimdi gel.
Yalnızca bir haftaya ihtiyacım var Hümeyra. Bu bir haftada her şey düzelecek.
Neden artık Zoya'nın senin yerini aldığını unutuyorsun? Kim bilir Zoya Ayan'la evlenmek için bir oyun bile oynamış olabilir.
Dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Zoya,
Hı?
sabah abimlere gitmen gerekiyordu.
Ayan, uyu lütfen. Söyledim ya, sen iyileşir iyileşmez gideceğim ben. Seninle kalmaya meraklı değilim zaten, anladın mı?
Evde bana bakacak çok insan var. Annem var. Hümeyra var. Nüsret var. Herkes var. İnan bana. Ama sen abimin yanında olmalısın. Onun sana ihtiyacı var. Hemen onunla konuşacağım.
Aa, Ayan ne kadar inatçısın.
Zoya, lütfen.
Ayan, bırak şu telefonu.
Ne oldu Ayan? Bir sorun yok değil mi?
Bir sorun var abi. Sorunun çözülmesi için senin Zoya'yı alman lazım, tamam mı? Neyse, olan oldu artık değil mi? Lütfen yarın sabah gel ve Zoya'yı buradan götür abi.
Ayan.
Hayır abi. Ben başka bir şey duymak istemiyorum. Hem zaten abi Zoya'nın burada kalmasına hiç, hiç gerek yok. Sen ve Zoya için zor bir süreç. Bunu çok iyi biliyorum. İki aşık ayrıldığı zaman acı çekerler. Yanılıyor muyum abi? Hem zaten bunu ne kadar geciktirirsek o kadar karmaşıklaşır. Yarın Zoya'yı almaya gelmezsen ben gelip bırakırım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Anlaşıldı mı?
O zaman abi yarın ne olursa olsun gelmen lazım. Lütfen başka bir şey duymak istemiyorum. Lütfen.
Pekala.
Yarın geleceksin. Hazır olacak. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.